Herkese merhaba. Bir tane dijital kumpas aldım. Yani 150 mm kadar ölçüyor bu. Şimdi kumpasımızdan biraz bahsedecek olursak niye dijital kumpas bazen ihtiyaç duyuyoruz? Şimdi normal kumpaslar bildiğimiz gibi hassas ölçüm yapıyor ama şöyle yapıyor. Mesela 1 milimetreyi 10 parçaya bölebiliyor. 10 10 mesela 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 bu şekilde görebiliyorsunuz değerleri. Ama dijital kumpaslarda 1 milimetreyi 100'e bölüyor. Yani daha hassas işlemler için mutlaka tabii böyle bir kumpas temin etmeniz gerekiyor. Bunlar şimdi piyasada bir sürü çeşidi var. Fiyatı da ucuz bunun. Eskisi gibi değil artık. Her şeyi bulabiliyoruz. Yani fazla bir fiyatı yok. Araştırırsanız zaten Google üzerinden orada göreceksiniz yani fiyatı uygun. Şimdi bir incelemesine geçelim. Bir bakalım bakalım ne demiş burada, 150 milimetreye kadar ölçüyor. Metal gövde. Bunların plastik gövdeli olanlar da var. Yani alırken dikkat edin. Siyahsa plastik gövdelidir bu siyah metal kısımları. Şimdi ondan da bahsedeceğim işin açtığına. Burada markamız ve modelimiz. Zaten başka da bir şey yok. Şimdi bir açalım bakalım, içini görelim. Burada kullanım kitapçığımız. Evet, burada kumpasımız. Şurada bir tornavidamız var. Bu şu pili değiştirmek içindir. Yani pili sökmek için tornavida da koymuşlar. Şöyle çıkartalım kumpasımızı. Şimdi şöyle dış görünüşüne bir bakalım. Burada milimetre ve inç ölçüyor. On off düğmemiz bir de sıfırlamak için yani ürünümüzü. Mesela tam bastık, otomatik açtığında demek çalışıyor bak. Böyle çektiğimde çalıştı. Yani on off düğmesine basmanız gerek yok. Mesela şimdi -1 gösteriyor. Buradan 0 diyeceksiniz. Sıfırlayıp ondan sonra ölçümünüzü yapacaksınız. Dediğim gibi mesela şimdi şu kalemi bir ölçelim. Ne diyecek bakalım burada. Ne demiş? 6.93, yani 7 mm bu. Ama dediğim gibi yani 1 milimetreyi 100 parçaya bölüyor bu. 93 yani. Tam 7 değil ama normal kumpasla ölçseniz bunu 7 göreceksiniz. Ama bu tam değerini veriyor yani. Bunlara güvenilir mi? Bence güvenilir yani. Bence ölçümde fazla bir sıkıntı yaratmazlar yani. Neyse onu gösterir diye tahmin ediyorum. Şu gövde kısmı kimileri plastik, bilginiz olsun. Onlar biraz daha fiyatları uygun. Bu demir olduğu için şuraları yani fazla fiyat farkı yok aralarında ama biraz var. Kumpastan şöyle bahsedecek olursak şunu çevirdiğimizde şöyle bak arkaya doğru gidiyor. Güzel yapmışlar. Şöyle ileri doğru gidiyor. Şurada mesela ölçümüzü ayarladık. Şuradan sıkabiliyoruz da hani ileri doğru ileri geri kıpırdamasın. Yani kumpas kullananlar bilir zaten bunları. Şu arkadaki çubuğumuz çıkıyor ya. Bu derinlik ölçmek için mesela bir Silindirin içine ölçeceksiniz. Bunu sokarsanız içine ona göre şöyle mesela göstereyim sizlere. Şöyle bastınız mesela kaçmış burası. Şöyle çıktı. Şuradakine bakıyorsunuz. Evet, 11.69 milimetreymiş yani. Kumpasımız bu şekilde arkadaşlar. Yani daha da fazla anlatacağım bir şey yok. Burada işte bir şeyler vermişler. Ölçüm ölçüm. Bu şekilde yani. Güzel kumpasımız. Fiyatı da uygun. Alabilirsiniz. Güvenle alabilirsiniz. Kumpastan bahsedeceğim bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayın.